Laboratuvarındayız. Yanımızda İsmail Bey ve Fatih Bey var. Şu anki çalışmamız nedir?
Şu anki çalışmamız Ar-Ge aşamasında bitmek üzere olan bir çalışma. Camellia sinensis dediğimiz çay bitkisi, fermente çay bitkisi, yani son ürün olan çay bitkisinin toz ekstresini elde ettik. Pratik kullanım amaçlı bir proje bu. Toz ekstremizi ne yapacağız? Bunu tablet haline getireceğiz. Belirli içeriğinde kafein ve tanen ve tein miktarlarını belirleyerek HPLC cihazımızda tayinlerini yaparak belirli konsantrasyonlara tablet haline getirip insanların pratik kullanımına sunacağız. Bu pratik kullanım ne demek? Biz evde de çay demliyoruz. Daha pratiği nasıl olur sorusunu getiriyor. Bu sorunun cevabı da şu tabii ki. Bu tablet haline geldiği zaman istediğiniz her yerde sıcak bir su bulduğunuz zaman içerisine tabletinizi atıp karıştırarak çayınızı doğal aromasıyla, doğal tadıyla istediğiniz demde içebilme keyfine erişeceksiniz. Belki yolculuk aşamasında durduğunuz, mola verdiğiniz yerlerdeki çayları beğenmediğiniz zaman kendi çantanızdan çıkarıp tabletinize kendi çayınızı yapıp kullanıma hazır halde, damak tadınıza uygun halde içebileceksiniz. Bunun dışında bunun tabii ki bir de yarar kısmı var. Bu yarar kısmı nedir? Şimdi çayı demlediğimiz zaman evde keyif çayı içtiğimiz zaman ne yapıyoruz? Çayı demliyoruz ve içiyoruz. Onun içerisindeki tein, kafein ve tanen oranlarını bilmiyoruz. Göz kararı çay demliyoruz. Kimimiz 3 kaşık çay atıyoruz, kimimiz 5 kaşık atıyoruz, kimimiz açık çay seviyoruz, kimimiz koyu çay. Ama içerisindeki etken madde miktarını bilmiyoruz. Bize yararı ne bilmiyoruz, zararı ne bilmiyoruz. Keyfi açıdan izliyoruz. Biz bu Ar-Ge çalışmasını yaparken bunların da cevabını aradık. Bunların cevabında kafein, tein ve tanen miktarlarının belli konsantrasyonlarda içerisinde olmasını sağlıyoruz. Bunu da dediğim gibi daha önce de söylediğim gibi HPLC cihazıyla miktar tayiniyle belirliyoruz. Ve bu şekilde bir tabletin içerisinde ne kadar miktarda kafein var, ne kadar miktarda tein var, ne kadar miktarda tanen içeriyor. Bunlar hep belirli olacak. Yani içtiğiniz çay hem keyfini süreceksiniz hem de bu etken maddelerin oranları da belirli olarak vücudunuza girecek bu miktarlardaki etken maddelerin sağlığınız açısından da değerli kazanımlar elde etmenize yarar olacak.
Türkiye'de ve dünyada bunun gibi buna benzer ürünler var mı peki?
Ya Türkiye'de tabii ki çay üzerine çok çalışma var. Hem bilimsel olarak hem ticari olarak. Ama tablet olarak bir çalışma bizim taradığımız kadar yok. Ama yurt dışında Hintliler, Çinliler, biliyorsunuz çayın kökeni Çin. Çin'den dünyaya yayılmış bir bitki. Çinliler ve Hintliler bunların çalışmalarını yapmışlar. Efervesan, tablet gibi ürünlerde 3 çeşit çayın efervesanını yapmış Hint firmaları. Bunlar ne? Siyah çay bizim şu anda anlattığımız. Yeşil çayı yapmışlar, bergamot çayını yapmışlar ve oblong dedikleri kendilerine özel bir çayları var. Onların tabletlerini yapmışlar. Ama onlar bu tabletleri yaparken bizden farkı ne? İşin açıkçası bunu söylemek gerekiyor. Biz burada yapay bir şey kullanmıyoruz. Yani onlar bu tablet haline getirdikten sonra çay aromalarını kullanmışlar. Yani aromayı çayla kimyasal olarak aroma koyarak sağlamışlar. Renk vermesini de pigmentasyonla sağlamışlar. Bizde böyle bir şey yok. Biz tamamen Çayın her şeyini kullanacağız. Biz burada çayın belirli ekstraksiyon metotlarıyla ekstresini yapıyoruz. Spray dryer dediğimiz toz haline getirme işlemlerini yapıyoruz. Her basamakta analizlerimizi yapıyoruz. Ondan sonra da tablet haline getirirken de yine çayın kendi posasını kullanarak tablet haline getirip doğal çay görünümünü de kendinden sağlayacağız. Hiçbir aroma katmıyoruz. Tamamen bitkinin içerisindeki molekül gruplarının verdiği aroma, tamamen bitkinin içerisindeki yine molekül gruplarının verdiği tat ile sağlayacağız. Görüntüde de tamamen bitkinin ekstresinin verdiği renk. Başka bir kimyasal katmıyoruz. Tamamen doğal. Aslına bakarsanız evde demlediğiniz çayın pratik halini sunmaya çalışıyoruz. Ve bunda da son aşamaya geldik gibi.
O zaman bir çaylara bakalım.
Tabii ki. <clears throat> Şimdi genelde çay sıcak içiliyor biliyorsunuz.
Evet.
Sıcak çay, sıcak suyun içerisine bulduğunuz herhangi bir teste, kettle'da bir yerde kaynattığınız sıcak çayın içerisine 3 farklı bardak getirdim. Onun sebebi şu, insanların çay zevki farklı. Bazı insanlar demli çay sever. Bazıları orta böyle çok dili vurmayan çay sever. Bazıları da paşa çayı dediğimiz daha hafif çay severler. Onun için 3 farklı konsantrasyonda yapacağız. İsterseniz bitki ekstremizi görebilirsiniz. Bu tamamen %100 bitki çay ekstresidir. Toz haline getirilmiştir. Hiçbir katkı maddesi içermez. Tamamen toz çay ekstresidir. Tabii ki kamerada kokusunu ve tadını duyamayacaksınız. Biz duyacağız bu kokuyu ve tadı. İsmail, istersen sen şey yap burada. Mesela ilk bardağa bir kaşık koyalım. Demli çayımız olsun. Şimdi onu da karıştıralım. Tabii ki bu şekersiz çay. İsterseniz yine doğal yöntemlerle şeker kullananlar için stevia tatlandırıcı kullanabilirler. Gördüğünüz gibi koyu çay sevenler için yakından bakarsanız demli bir çay elde ediyorsunuz. Mesela yanındakine de daha az konsantrasyonda yarım kaşık koyalım. Biraz daha tadı, aroması ve demi biraz daha düşük miktarda olacak. Hemen yanına da onun daha azını koyalım. İstediğiniz oranlarda kullanabilirsiniz. Tabii ki biz tabletlere belirli konsantrasyonda tek tip koyacağız. Yani bu toz olduğu için şu an böyle bir farklılığı yaratabildik. Ama son üründe belirli konsantrasyonda olacak. Bunu nasıl kendiniz ayarlayabilirsiniz? Bir tablet değil, daha koyu istiyorsanız iki tablet atarsınız bardağınızın içerisine. Daha demli bir çay elde edersiniz. Ya da kırıp yarım tablet kullanıp daha hafif bir çay elde edebilirsiniz. Kokusu, aroması, içilebilirliği bildiğiniz çay tadında. Ama buradaki fark şu, içerisindeki etken molekül dediğimiz grupların miktarlarını biliyoruz. Ve pratik çözüm. Hemen tabletinizi atıp karıştırıp içebilirsiniz. Mesela siz baktınız galiba, ben de orta demde bakayım.
Gayet çay aromasını, tadını alabiliyorsunuz. Tabii ki sular biraz soğudu. <laughs> Ondan soğuk çay sevmeyenler ama bunu sıcakta daha taze sıcak çayda yaptığınız zaman daha verimli, daha güzel bir tat alırsınız. Bizim çalışmalarımız böyle. Son aşamasına geldik şu an.
Peki ne zaman hazır olur bu çay?
Yani tahmini bir tabii Ar-Ge'de süre vermek birazcık şey olur, yanlış olur. Ama son aşamasındayız. Şu anda miktar analizleri yapılıyor. Yapı analizleri yapılıyor. Konsantrasyon analizleri. Ondan sonra basım işlemleri için bir Ar-Ge yapılacak. Çünkü hani tozu aldık hemen tablet haline getiremiyorsunuz. Bunun da bir formülasyonu var. Düzgün hale, sizlere daha düzgün ürün verebilmek için, düzgün hale getirmek için. Onun bir Ar-Ge çalışması var ama çok kısa bir sürede nasip olursa sizlerin zevkine sunacağız.
İnşallah. Tebrik ederiz bu başarınız için. Sizlere başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Sağ olun. Kolay gelsin size.